Merhabalar, bugün sizlerle düğün serisi videolarımın ikincisini paylaşıyorum. İlkini izlemediyseniz eğer şuraya linkini koyayım ve buraya tıklayıp ilk öncelikle onu izleyin. Çünkü bu videoda çok fazla konulardan bahsediyorum. Düğün nasıl planlanmalı, neleri unutmamalıyız, birçok madde var içerisinde, kategori var. Bugün de bu kategorilerinin içinden olan fotoğrafla ilgili konuşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle fotoğrafçıdan bahsedelim. Bence zaten en önemli etkenlerden bir tanesi bu fotoğrafçı seçimi. Kimi seçeceksiniz, neye göre seçeceksiniz, nasıl seçeceksiniz tarzında bence böyle aklınızda olan, öncelikle arkadaşlarınızın düğünlerinin fotoğrafını çeken fotoğrafçıların numaralarını alırsanız ve onları gezerseniz çok daha iyi olur. Çünkü en azından yaptıkları işleri bilirsiniz ve arkadaşlarınızdan da nasıl olduklarını öğrenirsiniz. Ne yapacağız şimdi? Fotoğrafçıları gezerken bir dünya soru sormamız <laughs> lazım. Bunu unutmayalım.
Öncelikle
Öncelikle fotoğrafçıyla konuşurken siz neler istiyorsunuz? Bunu aslında bahsederseniz çok daha iyi olur. Bu videonun sonuna doğru birazcık daha fikriniz olacak bu konuyla ilgili.
fotoğraf
Seçerken bir de daha önceki işlerine bakabilirsiniz. Arkadaşlarınız size mesela tavsiye etti diyelim. O zaman onların fotoğraflarının hepsini gördünüz mü? Onlara bakabilirsiniz. Ya da başka bir diğer önceki işlerinin fotoğraflarına bakıp siz de fikir edinebilirsiniz. Hem resmin kalitesine bakarsınız, hem yani nasıl bir açıyla çekilmiş bunlara bakabilirsiniz.
fotoğrafın
Bunun dışında videoda çekiyorlar mı? Yani bir düğün hikayesi istiyorsanız, yani hazırlanma sürecinizden başlayarak düğünün sonuna doğru şöyle kısa kısa videolar çekip bunları birleştirip bir klip haline getirtmek istiyorsanız bunu sorun illaki. Bunun dışında yine düğün boyunca ya da nikah boyunca çekebilecekler mi video, bunu da sorun. Yani kameramanları var mı? Bu paketin içinde kaç tane albüm olacak?
mı?
Mesela kesinlikle zaten bir tane olacak. Kesin o sizin kendinize tutacağınız. Ama anne babaları da unutmayın. Yani birer tane daha albüm şart. Bunun dışında anneanne, babaanne falan onlar için de eğer ekstradan albüm istiyorsanız onları da burada konuşmanız lazım. Bunun dışında küçük cep albümleri var artık. Böyle hani ufacık böyle küçük bir albüm. Bunlardan da istiyor musunuz? İstiyorsanız kaç tane? Bunları da fiyat konuşurken illaki konuşmanız lazım. Şimdiden daha sonrasında size fazla fazla paralar söylemesinler diye. Bunun dışında bu albümlere kaç tane fotoğraf olacak? Büyük albüm, küçük albüm, cep albüm, bunlara kaçar tane fotoğraf sığdırabilirler ve siz ne kadar istiyorsunuz? Ona da bir konuşmanız lazım. Sıra geldik en ama en önemli konuya, o da dijital kopyasını verecekler mi size?
Şimdi
Tamam, bu hani 100 tane 200 tane belki size Şey verebilirler, normal fotoğraf verebilirler ama bunların dijitallerini illaki bilgisayar kopyalarını CD şeklinde verecekler mi? Mesela benim düğünüm için 6000'den fazla fotoğraf çekilmişti ve hepsini CD'ler halinde 2-3 kopya şeklinde hatta almıştım ailelere de verebilmek için. İllaki ve illaki dijital kopyasını isteyin. Fiyata dahil değilse dijital kopyasıyla beraber olan fiyatı bir onlarla konuşun. Böylece siz istediğiniz sosyal ortamda hem rahatlıkla paylaşabilirsiniz hem böyle çok kolay bir şekilde bakabilirsiniz bilgisayarınızdan.
Böylece
Bunun dışında da kaliteli olmasına da dikkat edin. Hani kaliteyi düşürüp vermesinler. Çünkü ileride hani bunların fotoğraflarını kendiniz de çıkarabilirsiniz. Aksesuar sağlayabiliyorlar mı?
aksesuar
Sağlayabiliyorlarsa neler sağlayabiliyorlar ya da sizin istediklerinizi onlar temin edebilirler mi? Dış mekan mı, iç mekan mı? İlla ki dış mekan bence en güzeli. Özellikle hava güzelse iç mekanda yine ayrı güzel çekimler olabiliyor ama dış mekan çekimi gerçekten çok ayrı bir hava. Ne zamana teslim edebilirler?
katıyor.
Düğünden bir hafta mı, bir ay sonra mı? Bunun da zamanı önemli. Peki bunların hepsi kaç para olacak? Pazarlık etmekten çekinmeyin. Azalttırabildiğiniz kadar azaltın. Şimdi sıra geldi mekan olarak nerelerde çekilebilir bu fotoğraflar? Mesela mevsime göre tabii ki de değişecek. Eğer yazsa hava ya da baharsa, güzel sıcak bir havaysa o zaman dışarıda çekim gerçekten çok güzel olur. Eğer olmuyorsa nerelere gidilebilir peki diye düşünelim. Eğer iç mekan olacaksa mesela bir tren garı bulabilirseniz çok güzel, çok nostaljik, harika fotoğraflar çekilebilirsiniz tren garında.
Eski bir
Bir bina ya da evde olabilir fotoğraf çekimi ya da tarihi bir yer varsa orada da çekilebilirsiniz. Güzel manzaralı bir restoranda yapılabilir ya da düğününüzün yapılacağı yerde de birçok fotoğraf çekilebilirsiniz zaten, dış ya da iç mekanda olsun.
eğer siz
Sizin için özel bir yer varsa kesinlikle orada da çekilebilirsiniz fotoğrafı. İlk buluştuğunuz yer olabilir, herhangi bir yer, buralarda da fotoğraf çekilebilirsiniz. Şimdi sıra geldi dışarıdaki yerlere. Peki dışarıda nerelerde çekilebilirsiniz? Özellikle benim çok sevdiğim şey çimlik bir yer, bir park, bir bahçe, herhangi bir şey çok güzel olur. Yeşillikler içerisinde harika fotoğraflar çekilebiliyor gerçekten de. O yüzden bir çimlik alan, bir park bulabilirseniz çok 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 at çiftliğinde de çok güzel fotoğraflar çekilebilir.
bir güzel olur.
Yine eğer böyle atlarla falan, hatta harika bir, ben düşündükçe, hayal ettikçe çok güzel görüntüler geliyor aklıma. Çok güzel olabilir. Bunlar dışında Luna Park, keşke benim imkanım olsaydı bir Luna Park'a gidip orada çekilseydim. Böyle hani dönme dolaplar falan, onlarla beraber gündüz de olsa rengarenk olduğu için onların hep böyle renkleri çok güzel, yine harika değişik değişik kareler olabilir.
Kumsal
Bu zaten harika bir fikir değil mi? Kumsal iskele, böyle deniz kenarı, deniz manzaralı, çok güzel, harika bir fotoğraflar çekilebilir eğer böyle bir imkanınız var.
varsa
Çekildiğiniz yerde bir çocuk parkı varsa hemen oradaki kaydırağa falan gidebilirsiniz. Çok tatlı, harika pozlar olabilir yine orada. Salıncakta falan da sallanabilirsiniz. Eğer zaten Bu çocuk parkı renkli renkli bir yerse o zaman çok güzel pozlar çıkacaktır. Rengin olduğu her yerde çok tatlı değişik şeyler oluyor. Çünkü beyaz ve siyahın o durağanlığından arkadaki o rengarenk şeyler harika bir şekilde parlıyorsanız adalara gidebilirsiniz.
Gidebiliyor.
Orada da gerçekten muhteşem olur. Ya da bir göl manzarası çok güzel olur. Ya da böyle bir terk edilmiş, çok fazla arabanın geçmediği bir yol olabilir. Bir uçurum kenarı bile olabilir yani. Böyle çok güzel manzarası olur o uçurumun. Eğer arkada şelale manzarası falan da yapabiliyorsanız, öyle bir yer varsa sizin oralarda, o zaman yine şelale manzaralı, tahmin bile edemiyorum, muhteşem ötesi olabilir.
Bilir.
Eski sokaklar, değişik Arnavut kaldırımları falan, bunun gibi renkli böyle pencerelerin, renkli kapıların olduğu çok tatlı Çeşme'deki evler vardır ya, onlar gibi yerlerde de, ara sokaklarda da çok güzel fotoğraflar çekilebilir. Evet, bunlar böyleydi. Şimdi de pozlara geçelim. Ne tarz, ne çeşitte değişik pozlar verebilirsiniz. Balon bence çok güzel yapıyor. Her şeyi rengarenk olması lazım yalnız.
Sizin
Üreteceğiniz şeyler de geldiği zaman her şey çok daha güzel oluyor. Bunun dışında çiçeğiniz, gelinlerin çiçekleri muhteşem, çiçeği atar gibi olabilir.
oluyor.
Sürekli gülümseyin. Her kameraya, her yere. Arkadaşlarla çok eğlenceli şekilde pozlar verebilirsiniz. Dudakla fotoğraflar çekilebilirsiniz.